Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz Kukuli'nin zıt kavramlar oyununu oynayacağız. Bakın bunu ben burada kartları dizdim. Şimdi biz Nisan'la birlikte zıt kavramları bulup eşleştirip kaldıracağız. Hazır mısın Nisan? Hazırsın. Hadi başlayalım Nisan. Şimdi ben şurada şu dikkatimi çekti. Açık kapı. Açık kapının tersi nedir Nisan? Kapalı. Açık, kapalı. Hemen bul bakalım. Kapalı kapı nerede? Kapalı kapı nerede? Açık kapı burada.
Aa!
Kapalı kapı nerede? Kapalı kapı burada.
Buldum.
Evet, açık, kapalı. Sonra Nisan, ben şuna bakmak istiyorum. Sıcak.
Çok.
Nerede? Nerede soğuk? Burada soğuk.
Çok.
Evet, sıcak, soğuk.
Bir de
Evet, şimdi bakalım bak.
sıcak.
Bu ne? Bu anneciğim yüzeyde. Şimdi bakalım. Mesela gündüz, gece. Hemen.
Gündüz gece.
Evet, gündüz, gece. Bunları böyle koyalım.
Bu neden bu?
Tamam. Bu ne ama? Bu kuru. Kuru, ıslak. Bak bunları almamız lazım. Hani biz mesela havuzdan çıkınca ıslak oluyoruz. Sonra Nisan kurulanıyoruz.
Hani anneciğim saçlarımı kurutuyorum.
Efendim. Evet, saçlarımızı kurutuyoruz. Devam edelim Nisan.
Pizza, bizim bebe pizza.
Bakayım, bakayım.
Bizim bebe pizza.
Bakayım.
Bizim bebe.
Evet, bizim yaptığımız gibi dolu. O zaman boşu bulacağız.
Anne üç tane, üç tane, üç tane düt.
Hangisi boş? Evet, 3 tane düt düt. Nisan, dolunun tersi boş. Boş nerede? Burada. Bak gördün mü? Pizza varmış dolu. Sonra boş yemiş. Anladın mı Nisan oyunu? Hadi bay bay yapalım o zaman arkadaşlarımıza.
Ay, bunları.
Evet.